Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın bir zamanda örneğini paylaşmış olduğum mor laleler yeleğin arka kol kesimini anlatacağım. İlerleyen günde de ön kol kesiminden bahsedeceğiz. Şimdi yeni görenler için böyle orta kalınlıkta mürdüm renginde bir ip kullandım. 3 numarada şişimiz var. Önleri 90 ilmek başlamıştık. 90 lastiği ile beraber. Burada gri gibi görünüyor ama mürdüm rengi. Arkası da 147 ilmek sevgili izleyicilerim. 147 ilmek. Şimdi bir tarafını böyle yaptım. Arka kol kesimini kestim. Şimdi de diğer tarafını sizlerle beraber keseceğiz modelimizin. Şimdi şöyle hemen devam edelim. Ara ara da ön parçalarını göreceksiniz zaten. Burada kestikten sonra bakın hemen diğer tarafa doğru örerek devam ediyorum modelimi. Şöyle hızlıca geçiyorum. Sizler o arada yelek parçalarımı izleyin. Ben hemen hızlıca örüp kol kesimi ilmeklerini başlayıp sizlerle devam edeceğim değerli izleyicilerim. Sıkılmamanız adına önler 90 ilmek, arkayı da 147 ilmek atmıştık. Bu büyüklükte yapacaksanız 5 bobin alacaksınız. 42-44 beden büyüklüğünde yine tahminen söylüyorum. Kol altına kadar 50 santim yapıyoruz. Dilerseniz daha uzun da örebilirsiniz. Şimdi bakın ben hemen hızlıca geldim. Burayı bitirdim. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bakın 10 tane ilmek atıyoruz sevgili izleyicilerim. Sayalım şimdi 2, 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmeğimiz var. Yani önlerde 10 ilmek yaptığımız için arka kol kesimi, ön kol kesiminde de aynı şekilde 10 tane ilmek atıyoruz. Şimdi şöyle hemen devam ediyorum. Bakın. Şimdi 9 tane ilmeği öreceğim. 10. ile beraber yeleğimizden eksiltmeye başlayacağız.
Şimdi sayalım. 2, 4, 6, 8. Şöyle hemen 9, 10. ilmeğimizde bakın. Buradan hemen 2 ilmeği bir alıyorum. Şimdi dönüyoruz yine aynı ön kol kesimlerindeki gibi yine. Şimdi ördük. Şimdi bir düz bir ters örüyorum. Bakın bir düz bir ters. Ön bandımız nasılsa lastiği o şekilde örüyoruz. Kenarlarda da ikişer tane böyle araşa örüyorum. Dilerseniz hepsini de bir düz bir ters yapabilirsiniz. Daha farklı, daha güzel duruyor diye bu şekilde. Bakın şimdi iki tane kenar ilmeğinden sonra iki ters, bir düz bir ters devam ediyorum. 9 ilmeğimi ördüm. 10. ilmeğe geldik. Şimdi bakın 2 ilmeği, yani 3 ilmeği toplamış oluyorum. 2 ilmek eksilmiş olur. Yine aynı şekilde dönüyorum. Burada bir örneğimizi bitirene dek bu şekilde örüyoruz. Sadece 10 ilmeğimizi. Sonra bir daha yukarıya doğru zaten hiç eksiltme falan olmayacak arka kesimde. Şöyle yine aynı şekilde bakın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Bakın yine 3 ilmeği bir alıp 2 eksiltmiş oluyorum. Yine aynı şekilde dönüyoruz. Hep ön kesimleri genelde daha çok çekiyoruz. Soruluyor işte arka kesimleri nasıl olur falan diye. Ara ara da yeleklerimizin arka kesimlerini de çekmeye çalışıyorum değerli izleyicilerim. Ben şimdi böyle hızlıca örerken siz yeleğimin ön parçalarını böyle yakından izleyin. Hemen ben de hızlıca bir örneğimizi eksiltene kadar hem sizlerle hem de burada kenarda örmeye çalışacağım. Bir defa 2, bir defa 3. Yani çok da ilmeklerimizi uzatmadan bitiriyoruz.
Hızlıca geçiyorum. Önler 90 ilmek. Yani bir önü 90 tek ilmek olarak sevgili izleyicilerim. Bu da çok soruluyor. Çift mi tek mi? Tek ilmek olarak. Arkada tek ilmek olarak 147. Bu büyüklükte 5 bobin 3 numarada şiş kullandık. Harika bir yelek örneği oldu. Hem rengi hem örneği rahat ve kullanışlı bir klasik yelek modeli. Bazen üst taraflarını lastik gibi yapıyoruz. O zaman hem klasik hem spor yelek oluyor. Bugün de her yerini örnekli böyle yaptık. Şimdi bakın sizler yelek parçalarımı izlerken ben biraz daha ördüm. Hem sizlerle konuşurken. Bakın şimdi de şöyle yine ikisini bir aldık. 1, 2, 1 aldık. 2, 1 aldık. Sonra da tek aldık. Şimdi yine bir defa daha toplayacağız ve sonra örmeye devam edeceğim değerli izleyicilerim. Hızlıca geçiyorum burasını. Bu şekilde bakın. Bir sıra. Bu son sıramız olacak zaten. Sonra örneğiyle devam edeceğim. 9 tanesini örüyoruz. 10. ile beraber bakın. Şimdi de 2 ilmeği bir aldım ve artık bitirme işlemi yok. Şimdi normalde yeleğimizi örmeye devam ediyoruz. Burada örneğimizi bu şekilde. Zaten videomuzda var mor zambaklar yelek örneği diye. Çok yakın bir zamanda çekmiştik. 2-3 gün önce falan. Oradan da örneğini bulabilirsiniz. Bakın şimdi şöyle bir örneğimizi kestik bakın. Bir daha iki taraftan da hiç kesme işlemi falan yok sevgili izleyicilerim. Direkt yukarıya doğru örüyoruz. İstediğiniz uzunlukta yaparsınız kol kesimine kadar. Kaç örnek saymıyorum hiç. Tahminen ayarlıyorum ben de. Bakın şu şekilde bir örneğimiz bitti. Siz ön parçalarımı izlerken şöyle de arka parçasını da görelim. Bakın kol altına kadar zaten 50 santimdi. Ama hep söylüyorum, sizler kendi boyunuza göre de yaparsınız. Umarım örneğimiz kol kesimi anlaşıldı.
Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.